El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Muttefakun aleyh. Müslüman o insandır ki elinden ve dilinden Müslümanlar esenlikte, selamette, teminat altındadırlar. Kimsenin ne malına, ne ırzına, ne de canına Müslümandan zarar gelmez. Mefhum diyorsunuz. Allah diyen ve Resulullah diyenin hiç banka soyduğunu duydunuz mu? Hiçbir evi basıp da birinin ırzına geçtiğini duydunuz mu? Eğer böyle bir şey duydunuzsa o münafıktır, doğru değildir. Müslüman yapmaz öyle bir şey. Değil ırzına, namusuna geçmek, serveti, malı paymal etmek, talan etmek. O başkasının ırzına, namusuna gözünü bile açıp bakmaz. Ben o Müslümanların mücrimi evimden çıkıp buraya gelinceye kadar gözümü kapatıp taksinin içinde geliyorum bir yabancının ırzına gözüm ilişmesin diye. Ödüm kopuyor.